Benim adım John ve yanımdaki minik dostumsa Gretel. Kocaman gözleriyle suyun akışını nasıl da izliyor. Kendisi kadar küçük olan bu ağaç fidanını kendi ellerimiz ile yetiştirmeye karar verdik. Onunla birlikteyken zaman çok hızlı geçiyordu. Her geçen gün topun üzerindeki diş izleri de artmaya başlamıştı. Rüzgar bize şarkılar söylüyordu ve sihirli ağacımızın hışıltısı koca bir orkestra gibiydi. Sakince uçurtmayı izleyen Gretel o an ne düşünüyordu, bunu hiçbir zaman bilemeyeceğiz. Kış mevsiminin çelik kadar keskin nefesi ile sessizleşti her şey. Ancak Jessica, onun gülüşü hissettirmiyordu o güneşin yokluğunu. Bazen bir annenin şefkati ve bazen bir babanın koruyuculuğunu hissettiriyordu bu ağaç bizlere. Ancak yalnız kaldığımızda Eskisi kadar olmasa da onu ziyarete gidiyorduk. Her bir yaprak ve her bir meyve geçmişin anılarını taşıyor gibiydi. Tekrar geldiğimde sanki yanımdaki o ufaklığın gülümsemesini istemişti. Onlara Gretel ile olan anılarımı anlatıyordum. O küçük köpeğin ne kadar sevgi dolu ve meraklı olduğunu anlatır dururdum. Herkes gitti ve sadece sen kaldın sevgili dostum. Ancak bir şeyler hissediyorum. Sence zamanımız geldi mi sevgili dostum? Gretel ve ben o sonsuz gibi görünen gökyüzüne bakıp dururduk. Onu bilmiyorum ancak her zaman beraberinde bir ürperti ve ardından bir huzur gelirdi. Peki yaşanan onca şey böylece bir anda yok olup gidecek miydi? Hayır sevgili dostum, bu anıları artık sen taşıyacaksın. Benim gitme vaktim geldi. Sonuçta ben gelip geçen bir anıdan ibaretim.